Dünya tarihi boyunca insanlar tarafından anlaşılamayan veya çözülememiş birçok gizemli olay meydana gelmiştir. Bu olayları ele aldığımız serimizin ilk videosuyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce beğen butonuna basıp abone olursanız seviniriz. Doos T V başlıyor. Bermuda Şeytan Üçgeni, Kuzey Atlantik Okyanusu'nda bulunan ve yaklaşık olarak Florida, Bermuda ve Porto Rico arasında kalan bir bölgeyi ifade eder. Bu bölge, uzun yıllardır birçok gizemli olaya ev sahipliği yapması nedeniyle ünlenmiştir. Bu olayların bir kısmı gerçek, bir kısmı ise spekülatiftir. Bermuda Şeytan Üçgeni ilk olarak bin dokuz yüz ellilerde ve bin dokuz yüz altmışlarda gazete ve dergilerde yayınlanan makalelerle popüler hale geldi. Bu bölgede birçok gemi ve uçak kazası yaşandığı ve bunların nedeninin belirsiz olduğu belirtiliyordu. Ayrıca bu olayların bir kısmında gemi ve uçakların tamamen kaybolması veya enkazlarının hiçbir iz bırakmadan bulunması gibi gizemli detaylar da vardı. Bazı raporlar Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki kazaların sayısının normal seyir bölgelerine göre daha yüksek olduğunu belirtirken, diğerleri bu iddiaları çürütmektedir. Örneğin Amerika Denizcilik İdaresi'ne göre bu bölgede gemi kaybı oranı normal seyir bölgelerindeki gemi kaybı oranıyla aynıdır ve hiçbir kayıp veya kazanın sebebi açıklanamaz değildir. Bununla birlikte Bermuda Şeytan Üçgeni'nde gerçekleşen bazı olaylar gerçekten de gizemlidir. Örneğin bin dokuz yüz on sekizde Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait bir gemi olan U S S Cyclops tamamen kayboldu ve enkazı hiçbir iz bırakmadan bulunamadı. Aynı şekilde bin dokuz yüz kırk beşte Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait bomber uçağı hiçbir neden görülmeden kayboldu ve olayın nedeni hala belirsizdir. Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki gizemli olayların nedenleri çeşitli teorilere dayanır. Bazıları manyetik alan bozukluğu, hava şartları, insan hataları veya pilotaj sorunları gibi doğal ve insan faktörleriyle açıklanabileceğini savunurken, diğerleri doğaüstü nedenler öne sürer. Bu teorilere göre Bermuda Şeytan Üçgeni'nde yer alan olaylar, yabancı varlıklar, deniz canavarları veya geçmişte yaşayan kayıp uygarlıkların mirasları gibi doğaüstü nedenlerden kaynaklanıyordu. Ancak bilim adamları Bermuda Şeytan Üçgeni'nde gerçekleşen olayların nedenlerini tam olarak bilemedi ve çoğunun mantıklı açıklamalarla açıklanabileceğine inanıyorlar. Örneğin bazı olaylar sadece kazalar ve teknik arızalar olabilir.
Denizdeki fırtınalar, hava koşulları ve manyetik bozukluklar da gemi ve uçakların kaybolmasına veya hasar görmesine neden olabilir. Bununla birlikte bazı insanlar hala Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemini koruyor ve daha da gizemli olaylar yaşanacağına inanıyorlar. Bu nedenle bölgede seyir yapacak olan gemi ve uçakların bazı önlemler alması öneriliyor. Örneğin bu tür araçların manyetik cihazlarını devre dışı bırakarak seyretmeleri, daha güçlü bir radyo iletişim sistemlerine sahip olmaları ve gerektiğinde acil durum sinyalleri gönderebilecekleri bir cihaz taşımaları öneriliyor. Sonuç olarak Bermuda Şeytan Üçgeni hala birçok gizemiyle insanların ilgisini çekmeye devam ediyor. Ancak bilim adamları bu bölgede gerçekleşen olayların çoğunun açıklanabileceğine ve daha doğal nedenlere dayandığına inanıyorlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.